Çoğumuzun fark etmeden içine düştüğü bir psikolojik hata var. Bunun ismi aptal puma sendromu. Aslında aptal puma sendromunu anlamak için pumaların nasıl avlandığını gözlemek gerekiyor. Şüphesiz ki puma vücut yapısıyla, hızıyla hepimizin hayranlığını kazanan bir hayvan. Ama aslında bunun dışında pumanın yapmış olduğu bir matematik var. Avlanırken eğer hayvan yeterince büyükse onu daha fazla kovalıyor. Ama ufaksa daha çabuk vazgeçiyor. Buradaki matematik şu. Bir avlanma sırasında puma belirli bir birimde enerji harcıyor. Ve aslında harcadığı enerjiye değecek bir av varsa ona devam ediyor, yoksa duruyor. Yani bir ceylan söz konusu olduğunda puma çok daha fazlasını riske edebiliyor. Ama bir tavşan söz konusu olduğunda puma o kadar fazla emek harcamıyor. Bizim de hayatımızda aptal puma sendromu gerçekten çok büyük bir emek kaybına neden oluyor. Bazen hiç önemi olmayan, işin özünde bulunmayan, ana bel kemiği olmayan birçok konuyla o kadar fazla zaman harcıyoruz ki özünü unutmaya başlıyoruz. Hani bir laf var ya, attığın taş ürküttüğün kurbağaya değsin diye. Biz de mesela bir sınava gireceğiz ve o sınavda bir konuda yüzlerinden 90'lık bir bilgiye sahibiz. Diğer konuda yüzlerinden 20'lik bir bilgiye sahibiz. Biz hep o yüzlerinden 90'lık bilgiye sahip olduğumuz kısmı çalışmak istiyoruz. Halbuki orada verdiğin emek ne kadar fazla olursa olsun sonucu çok az etkileyecek. Veya bir projedeyiz ve projenin içerisinde birçok farklı komponent, birçok farklı parça var. Ve o parçalar içerisinde önemsiz bir detaya bakıyoruz, oraya takılıp kalıyoruz ve oraya aşırı emek vermeye başlıyoruz. Para kazanırken aslında hiçbir kazancımız olmayacak, çok ufak bir karlılık gösterecek bir şeye çok emek harcıyoruz ama geri kalan bir şeye, ana işimize odağımızı kaybediyoruz. Sağlığımızla ilgili ufacık bir sıkıntımız sadece gözümüze batıyor diye ona çok emek harcıyoruz ama ana sağlığımızla ilgili gerekenleri yapmıyoruz. Ben en fazla burada şeyleri düşünüyorum. Hani sigara içiyor, vücuduna neredeyse bilmem kaç tane zehirli gazı veriyor ama şurada sivilcesi çıkıyor, ay çok kötü oldu diyenler var. Hangisi daha önce yapılmalı birazcık görmemiz gerekiyor. Hayatımızla ilgili de neyi tartışırsak, neyi konuşursak konuşalım şu bir gerçek. Zaman ve emek en büyük değer. Ve biz bu zaman ve emeği hayatımızda bizim için önemsiz olan şeylere ne kadar harcıyoruz? Şöyle bir düşünmenizi istiyorum. Hayatta gerçekten ne önemli senin için? Eğer başarısıysa sorun yok, eğer maddiyatsa sorun yok, eğer ilişkinse sorun yok. Burada hiçbirini yargılamak için burada değiliz. Ama genel olarak baktığında senin için neyin önemli olduğuna bir bakmanı istiyorum.
Ve emeğini senin için önemsiz şeylere, zamanını senin için önemsiz şeylere harcamayı bırakmanı istiyorum. Çoğu zaman bu negatif olaylarla ilgili olduğu gibi pozitif olaylarla ilgili de oluyor. Mesela benim iki arkadaşım evleniyor, çocukluk arkadaşlarım ve düğün süreçlerine tanık oldum ben. Çok fazla ben düğüne giden biri değilim. Çok gitmeyi de seven biri değilim açıkçası. Ama orada onların yanında olmam gerekiyordu. Nikah şahitleriydim. Bir anda gelinin ufacık şeylerle ne kadar üzüldüğünü, aslında o günün bütün amacının onların mutluluğu ve etrafındaki sevenlerin o mutluluğa tanık olmak olduğunu unuttuğunu gördüm. İşte gelinliğiyle ilgili minik bir tane parçası kayıpmış, ondan ciyak ciyak bağırmaya başladı. İşte içerisiyle ilgili süslemelerle ilgili bir şeyler oldu, pasta istediği gibi olmadı. Bütün bunlar anlıyorum. Bir para verdiğinizde bir hizmet alırken her şeyin aynı şekilde düzgün olması istemenizi anlıyorum. Ben de bunu istiyorum. Ama gerçekten bütün bunlara takılmaya değer mi? Ve bu şekilde pumalar aslında ölecekler. Ve bizler sırf ölmediğimiz için mutluluk bedeli ödeyerek, zaman bedeli ödeyerek, emek bedeli ödeyerek, hayal kırıklıklarıyla hayatımıza devam ediyoruz. Halbuki aç kalacak olsaydık aptal puma olmaktan vazgeçer ve biraz daha mantıklı, biraz daha emeğimizi verimli kullanmaya çalışıyor olurduk. Bu videoyu izleyen herkesin bir parça düşünmesini istiyorum. Gerçekten hayatınızda önemli olan ne? Bütün emeğinizi, ilginizi oraya verin. Gerçekten hayatınızda önemli olan kişiler kim? Emeğinizi de ne olur kızdığınız, sizi mutsuz eden kişilere değil, onlara verin. Emin olun ki o emek hem sizin için, hem onlar için, hem de dünya için çok daha büyük bir değer olacaktır. Görüşmek üzere.